Mert abi?
Gülcan, bir şey mi oldu?
Yok hayır iyiyim.
O Furkan şerefsizi okula gelip rahatsız etmiyor değil mi?
Yok gelmedi. Zaten dün olanlardan sonra bir daha öyle bir şeye kalkışacağını sanmıyorum.
Telefonla mı aradı? Telefonla mı rahatsız etti?
Yani aradı bir iki kere ama açmadım. Sonra da bir daha aramadı zaten.
Şerefsiz ya. Bak bir durum olursa bana haber veriyorsun, tamam mı?
Vereceğim, merak etme. Ben sana bir şey almıştım da.
Bir şey mi aldın?
Ya çok ufak bir şey ama.
Ne yaptın Gülcan ya? Zahmet etmişsin.
Olur mu canım, ne zahmeti. Senin benim için dün yaptıklarından sonra.
Hay Allah.
Aç bakalım, beğenecek misin, merak ediyorum.
Hadi be. Ya çok güzel bu ya. Çok sağ ol. Niye zahmet ettin diyeceğim ama hakikaten çok güzelmiş.
Abime sana Fenerbahçe eldiveni aldığımı söyleme, olur mu?
Yok zaten çocuğun hiçbir şeyden haberi yok ki. İstesem de söyleyemem. Ama mahcup ettin beni.
Esas mahcup olması gereken biri varsa o da benim. Yani Furkan'ın beni gerçekten de seveceğini düşünecek kadar aptal olduğum için.
Yok ya öyle deme. Aşkın gözü hipermetroptur derler. Uzaktakini çok iyi görür de bazen yakınındakileri seçemez.
Ben de bundan sonra yakınımdakilere daha dikkatli bakarım o zaman. Neyse o zaman ben eve gideyim. Görüşürüz Mert.
Mert mi?
Abi de diyebilirim istersen.
Yo böyle daha iyi. Yani içinden nasıl söylemek geliyorsa.
İçimden Mert demek geliyor.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.